Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mandalina bir deney yapacağız. Şimdi gelin size deneyimizi anlatalım.
Portakalla.
Şimdi ilk
Portakal değil Ecrin, mandalina.
<laughs>
mandalinamızın üzerine bir tane maytap koyduk. Sonra biz bu maytapımızın burasına çakmakla yakacağız. Sonra buradaki çakmak aşağıya inecek, inecek, portakalımızın içine girecek. Portakalımız da parlayacak böyle bildiğiniz ışık gibi. O yüzden biz de çok merak ettiğimiz için sizlerle beraber deneyelim dedik. Hadi gelin o zaman videoya geçelim. Şimdi yakıyoruz ama büyüklerimizden yardım alarak. Bakalım ne olacak. Hadi arkadaşlar. Ay şurada korktum. Şu an şok mu yaşıyorum? İn aşağı. Aa. Hadi. Şu an gözlerim görmem lazım. Galiba.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Hemen koşalım ışık. Oha! Oha! Çıkarsam.
Çok güzel olmadı mı?
Ama çok kötü kokuyor.
Çok güzel oldu.
Ama gerçekten deneyimiz çok güzeldi.
Ay, kokuyor.
Evet, biraz koktu ama olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, deneyimiz başarılanmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Çıkarsam mı acaba?
Görüşürüz.